Sesli Köşelere hoş geldiniz. T R yedi yirmi dört yazarlarından Erhan Başyurt'un kaleme almış olduğu Mutlaka Sandığa Gidin başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İstanbul'da hukuksuz gerekçeyle tekrar edilen belediye başkanlığı seçimi pazar günü gerçekleşecek. Çok farklı dedikodular ve mantık yürütmeler ciddi kafa karıştırıyor. Ekrem İmamoğlu'nun koltuğu gasp edilince kişisel kanaatimi buraya yazdım. Muhalefet demokrasiye dönene kadar seçim boykot edilmeliydi. Milli iradeyi gasp eden bir karara uymak, demokrasi dışı bir adıma meşruiyet kazandırmaktır. Neticede karar siyasi partilerin ve her şeye rağmen seçime girmeye karar verdiler. Seçmene bu aşamada düşen sandığa gidip iradesini aksettirmektir. Milli irade bir kez daha çalınırsa zaten bundan sonra sandığa gitmenin siyasi partiler otoriter rejime baston bile olsalar artık anlamsız olacaktır. Ancak bu seçim sandığa gitmek halen bir umut. İktidarın paniği yapabilecekleri hilenin sınırlı olmasından ve bir kez daha kaybedecekleri korkusundan kaynaklanıyor. Millet İttifakı'nı P K K ile Kandil'de talimat alan H D P ile gizli ittifak yapmakla suçlayan A K P iktidarı o kadar alçaldı ki İmralı'ya sığındı. Öcalan'ın hangi şartlarda söylediği, hatta söyleyip söylemediği meçhul ifadelerle H D P tabanını sandığa gitmemeye iknaya çalışıyorlar. Binali Yıldırım da Diyarbakır'a giderek P K K ve Kürdistan diyerek destek istemişti. A K P fazlaca sıkışmış durumda. Seçimi iptal ettirerek kendilerini iki ucu pis değneği bir ucundan tutmak zorunda bıraktılar. Seçimi hileyle kazansalar sandığa saygısı olmayan otoriter rejimlerine dönecekler. Seçimi ikinci kez kaybetseler karizmaları büsbütün yıkılacak. Seçimin kaybedeni artık Binali Yıldırım değil, A K P Genel Başkanı da olan Cumhurbaşkanı Erdoğan olacaktır. Erdoğan sadece kampanyayı yürütmemiş, seçimin iptali için talimatı açıktan vermiş ve İmamoğlu'na yönelik birebir polemiklere girmiştir. Erdoğan'ın İmamoğlu seçilse de o makama gelemez demesi ve buna kendi belediye başkanlığının elinden alınmasını örnek göstermesi kampanyasının dip yapmasıdır. Erdoğan ya kendisinin başkanlığının elinden alınmasının iddia edildiğinin aksine hukuki olduğunu söylemiş ya da kendisini hukuksuz şekilde engellemeye çalışan muktedirlerin artık yerini kendilerinin aldığını itiraf etmiştir. Hangisi olursa olsun bu bir rezalet ve yersiz güç gösterisidir. Halkın iradesinin önünü sandıkta kesmenin bedeli ağırdır ve dünya bu şekilde yıkılıp giden otoriter tek adam rejimleri örnekleriyle doludur. İstanbul Belediye Başkanlığı seçimi garip şekilde ülkenin geleceğinin seçimi olma hüviyeti kazanmıştır.
İmamoğlu ikinci kez kazanırsa sadece muhalefetin kendisine güven duyması ve toparlanması değil, A K P içinde kırılmalar ihtimali de yüksektir. A K P içindeki buzdağı gibi muhalefet, Gül, Babacan ve veya Davutoğlu liderliğinde yeni partilerin kurulması bu hezimetle güç kazanacaktır. A K P'nin kurdu gibi çalışan ve iktidarı içten içe kemiren M H P ile ortaklığın menfaat ilişkisi zarar göreceği için son bulması ihtimali güçlenecektir. Türkiye'de bir normalleşme sürecinin başlaması ihtimali bu seçimde Millet İttifakı'nın kazanmasıyla mümkün gibi durmaktadır. A K P yaptığı hukuksuzluklar ve hataların fazlasıyla farkında, bir türlü cesaret edemedikleri bir yılı aşkın süredir askıda tuttukları yargı reformunu ve yargıda kısmi hukuka dönüşü gerçekleştirmek zorunda kalacaktır. İmamoğlu'yla ortak televizyon yayınına çıkmak için Binali Yıldırım'ın çırpınması, Öcalan'a sekiz yıllık tecridi kaldırmaları gibi. Türkiye'yi normalleşme sürecine dönüşü iktidarın ne yapsam halkım destekliyor, daha fazlasını yapmaya devam, güç sarhoşluğundan halkı rahatlatmam lazım, demokrasiye dönmeliyim kırılmasını yaşamasıyla mümkün. O da ancak şiddetli bir tokat gibi yaşayacakları siyasi hezimetle mümkün. Sonuç olarak yirmi üç Haziran günü İmamoğlu dokuz puan önde rahatlatmasına aldanmadan tüm C H P ve İYİ Partililer, Öcalan'dan mesaj var aldatmasına inanmadan tüm H D P'liler, İktidarı seviyoruz ama çok hata yapıyor, demokrasiye dönmeleri lazım diyen kalbi kırık tüm A K P'liler, Saadet Partili, Demokrat Partili, T K P'li iktidarın icraatlarına muhalif tüm seçmenler mutlaka sandığa gitmeli ve iktidarın tarihi hatasını tarihi fırsata dönüştürmeliler. K H K'lılar, cemaate yönelik hukuksuz operasyonlarla mağdur ve mazlum konuma düşen herkes, demokrasi ve insan hakları mağdurları çığlıklarını sandığa taşımalılar. İstanbul'da tekrarlanan seçim artık sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin de siyasi geleceğini belirleyecek bir dönüm noktasıdır, diyor Erhan Başyurt, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.